Şafak. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Evlala. Şey, pardon.
Vay.
Burası stüdyo değil mi? Allah Allah, kendimi dağda zannettim vallahi. <laughs> Aman da güle kardeş. La başını eğme. Aldırma gönül aldırma.
Biraz daha aşağı çıkarım belki. En bas sesimle.
Şimdi Şafak, sen türkü bilirsen mi?
Yani öyle pek iddiam yok ama. Ve söyleyebiliriz canım. <laughs> Ne diyeyim abi? Şimdi son kasetimden yani. Böyle oturalım dur. Heyecan gitsin. Alttan çekin abiler. Sessizlik lütfen. Yavru yavru. Kuma kuşu yükseklerden seslenir. Seslenir. Ha yar koynunda bir çift suna beslenir, beslenir. Hey gülüm eğlen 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 eğlen. Burada kaset sardı. Belki gönül uslanır.
<laughs>
Sabunu koydum legene.
Devam edin. Sabun, sabunu koydum lekene.
Vallahi bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum. Hadi hadi. Sabunu koy. Hemen zaten bizimkiler var ya, düğünlerde kendilerini nasıl açıyorlar arkadaş. Otururlar. Sabunu koydum legene, gel başıma legene. Bu kadar abi.
Şafak çocuk, Şafak çocuğum, senin kaset anlaşman var mı kimsenin?
Bak görün. Yok abi. Yıllardır açız abi.
Yok. İdo Bay'a transfer edelim seni.
İdoba.
İdo Bay.
İdobay. Ee, ona, Müslüm Baba. Hı.
<laughs> Efendim biliyorsun Müslüm Baba diyor.
Hı.
Müslüm Baba'nın bizde bir kaseti çıktı İdo Bay'da. Şey ne o?
Sultanım.
Dağlar küçük kalır senin yanında. Ne diyor ya? Ne? Kaset almadınız mı yoksa? Müslüm Baba'nın Sultanım kasetini almadınız. Yandınız, söyleyeceğim ona. Jilet evladım, jilet! Jiletleyecek sizi. Dağlar küçük kalır senin yanında, gözlerinin rengi.